Da dikilebilir, şurada dikilebilir. Ya geçen doldurmak için. Bu, bu vaziyette beş lirayı bulur. Yani fark etmez.
O aralarına ekstra eksinler mi Kenan abi?
Olabilir, o da olabilir, o da olabilir.
Biraz daha sık mı olsun? Hı hı.
Yani bu sigara var ki nihayet.
Hı, yani evet.
Ya bu kapatması lazım. Bak, sıkıntı
Aşura iyi mi?
Evet.
Kenan Hoca Çeçeva iki bahçesini inşallah Ciha Kalesi'ne yapıyoruz. Senin emeğin bizde fazla. Danışmanımız sensin.
Teşekkür ediyorum.
Seninle yola çıkan bu işi becerir gibime geliyor.
Tamam.
Seninle yola çıktık. Danışman olarak hadi bakalım.
Poşetini poşetini çıkartırız ya.
Evet.
Yok şeyde.
Yırtacağız değil mi bunu? Sanki olduğu gibi.
Sıkıntı yok.
Şimdi bir de Kenan amca başka ağaç türü dedin ya. E, şimdi kurul şey diyor, kaleyi kapatmayacağız.
Yok anlıyorum, bu bunların
Yani ağaç olmaz.
Budur olmaz.
amacı daha şeyler şeyler Yaşamayın, yaşamayın başı yapmıyorlar ya.
He? Kullanabilir miyiz hakkını? Çeçeva Kale.
Yok, sesime kahve olmaz. Sesime, ha, ha, ha.
Çeçeva iki.
Şeydir.